Ben oyunu 3 günde bitirdim.
Giriyorum golfe ha.
Gir.
Gideyim bir içecek alayım, geleyim.
Şu Eve Out'u niye indirmedim, bir oynayak dedik. 5 sene oldu. İndir artık şu oyunu.
<laughs> İndireceğim indireceğim, tamam. Hadi gideyim bir içecek alayım da geleyim.
<clears throat>
Ay benim belim niye ağrıyor ya?
Vuruyoruz vuruyoruz. Çık çık çık. Çok şükür. Nasıl tuzluk ya.
Ya biri bugün benim bu oyun yerimle oynamış resmen, şaka gibi ya. Alasmar hoş geldin. Online. Hadi bitches oynuyoruz. Haşancığım koydun mu? Oh, join.
Ben az önce oyuna sinirlendim ha, yanlış anlama, sana değil.
Tabii canım, benimle ne alakası var?
Amına koyduğumun oyunu saçma bak, sen oyun yapsan böyle mi yaparsın ya?
He vallahi ya. Hadi başlat aşkım, başlat. Başlat biraz golfle yerine gelsin keyfimiz.
Benim anlamadım, sen nasıl sinirlenmedin? Ben kriz geçirdim ya.
Ben böyleyim ki ben kolay kolay sinirlenmem.
Lan 4 kere adaya döndüm.
<laughs> Aynen öyle.
Tam burası tek yiyordu bu arada, biz yanlış yaptık.
Aa. Aynen öyle valla. Ha gir. Aa. Dün müydü? Dün herhalde tek başıma.
Hı.
Dün tek başıma oynadım tamam mı bunu? Sen gelesiye kadar. Şey.
Ben gelmedim.
Ya dün değil ondan önceki gün pardon, ben her gün yayın yapıyoruz da aklım kalmış. Sen gelesiye kadar oynadım tamam mı? Ay oraya girmedi girmedi girmedi, sinir etti beni. Bildiğin var ya eşeği koysan oynasa <laughs> bundan daha iyi oynar yani.
<laughs> Lan giriyor.
Abo 2'de yapabilirmişim aboni. Nasıl kafamda cupcake var gördün mü bitch?
Bakayım. <laughs>
Birleşik durunca da ne güzel duruyor. Cupcake'in içinden boynuz çıkıyormuş gibi böyle.
Oo.
Tekte mi girdin?
Evet.
Aa dibinden geçti. Hüseyin Yavrucak da <laughs> ders çalışıyor şimdi. <laughs>
Bu sene de kazanamazsa Ali dayımla Vedat grup yaparım.
Kesin tekte. Yeah. Kesin yani iki kişilik boks maçı.
Yani mesela Vedat'la Hüseyin'in hayatta şansı var. Benim oyunlarda var. Mesela Hüso kazanabilir belki. Büyük bir %50 ihtimal veriyorum.
Ama bu şans değil ki. Bu tamamıyla ders çalışmakla alakalı. Bunun şansla hiçbir ilgisi yok.
Amına koyayım. Sen geçen sene ben çalıştığımda benim odamda bir tane duvar boş değildi. O bütün notları, bütün şeyleri ezberlemiştim. En zor denemelerde bile Türkçe'de 40'tan aşağı 35'ten aşağı düşmüyordum. Nasıl 20 tane yaptım?
İşte ben sana diyorum normal yaptığın sınavın en az 50-60 puan altını düşüneceksin gerçek sınavda diyorum. Burada tecrübe konuştu.
Hayır, bir dakika, şöyle bir şey var. <clears throat> Hatırlamıyor musun? Sınava Hüseyin de girdi, sonra Vedat yükseltme için girdi. Hatırla. Üçü de ikisi de ne dedi? Böyle sınav mı olur amına koyayım?
<laughs> İşte
Sınavda ben sana anlatayım. 5 şık değil mi? 5 şık veriyor sana. Eskiden 4'tü 4.
evet evet.
Şimdi 5'e çıkardılar.
Hayır canım eskiden değil, ÖSS sınavı kesinlikle her zaman 4 5 şıktı. ÖSS demin eskiden beridir öyle.
Ben 4 diye hatırlıyorum. Neyse. Mesela sana soru sormuş, tamam, bak soruyu anlatıyorum. D ve E'de aynı şıklar var ama detayla sana kazandırıyor. Bak şimdi.
Yani evet onu biliyor. Oğlum ben sınava girdim girdim biliyorum ben sınavın.
Diyor ki masada en basit malı anlatır gibi dinle. Kaç tane silgi var diyor. Diyorum ki ikisinde de 3, tamam.
<laughs> E
Hangi renk? Hangi renk diyor. İkisinde de mavi. O da tamam. İki şıkta da aynısı var. Diyor ki nerede üretilmiş, şu şu ülkede. Diyor ki maddesine yüzde kaç karbonat konmuş. Ananın amı. Onu da kimse bilemez. Kusura bakmasın da o kadar da şey değil amına koyayım millet.
Vallahi millet öyle bir anasının gözü ki.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak benimle beraber bizim eskiden bir sene önce gittiğim dershanedeki Türkçe hocam gitti. Adamın 10 tane yanlışı var. Sen düşün. 28 yıllık öğretmen ya, adam 50 yaşında. Yok abi sen inanmıyorsun. Şimdi
Hayır inanıyorum canım benim. Ben böyle sorular olduğunu zaten biliyorum.
hayır hayır, kontenjanı doldurdular ya. Kimseyi almayacaklar. Almamak için de böyle yapıyorlar.
Lan zaten amaç zaten herkesin girmemesini sağlamak.
Yok şöyle bir şey var.
Canım benim. Adam elemek amaç.
Normalde öyle. Ama şöyle bir ayrıntı var. Normalde bazı dönemlerde 10 bin 20 bin polis alıyorlardı ya. Onu 2000'e çektikleri için mesela Vedat'ın girdiği dönem 10 bin alım vardı. Benim girdiğim sınava dönem.
Çünkü FETÖ'cülerden malum olaydan dolayı 15 Temmuz olayından dolayı FETÖ'cülerden çok ihraç olan oldu. Normalde 2 yıllık mezun bile almıyorlardı. Bu yıl aldılar işte geçen yıl aldılar. Neden çünkü?
He.
Neden çünkü bir dakika Hasan'cığım. Bas paraları Leyla'ya bir daha mı geleceğiz dünyaya? Çık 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 çık. <laughs> Osman'cığım sen görünüyor mu? Yok görünmüyorsun. Çık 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 çık. <laughs> Allah bereket versin dayı.
Öbürünü de kendin ayarla da ben sana.
Ne? Ne ayarla lan? <laughs> Var benim. Eve veriyorum yarısını zaten. Kardeş bir borç mevzusu vardı da. <laughs> Allah bereket versin.
Ne borcu lan?
Ya ben kredi kartı ödemiştim. Annem daha doğrusu şey yaptılar. Düğün için alışveriş yaptılar benim kartımdan. Osman dedi sen öde abi dedi. Ben öderim kredi kartını dedi.
Kim evleniyor oğlum, hayırdır?
Yahu teyzemin kızı yahu. Teyzemin kızı evleniyordu. Annem işte düğünde ne giyeceklerini. Para babamda o zaman yoktu.
Benim anlamadığım nokta başkasının düğününü sen mi bir şeylerini aldın?
Hayır hayır annem gel kıyafet aldı.
<laughs> Ha tamam.
Anladın mı? Annem gelin kıyafet anasını. Ya beyin gitti ha sen de direkt yeminle. <laughs>
Hayır ya. Oyun sinir etti beni ya. Kapat.
Vallahi ya sakin ol oğlum alt üstü oyun lan.
Sana alt F4'ü oynatayım, sinir krizine girme.
Yok kardeş ben.
Steam'e giriyorsun, oyunu hemen alıyorsun.
Aa! İçinden çıktı ya!
Ya!
Ya! Niye içinden çıktı ha? Hacı zaten lise sınavlarındaki, lise diyorum, üniversite sınavlarındaki amaç, yegane amaç şıklara düşürmektir. Yoksa adam eleyemezler hiçbir zaman.
Tamam da mesela
Yani sınavın zorluğu şey olan bir şey değil yani absürt olan bir şey değil ya da olmaması gereken bir şey değil. Olması gereken ayarda.
şimdi o 10 bin 10 bin alım varken bu sınava ben de girdim.
Hı.
Kolaydı. Ben o zaman çalışmamıştım.
Ama o zaman pandemi vardı. Pandemiden dolayı yapıyorlardı böyle bir kolaylık.
Yok yok yok, onu demiyorum. Vedat'la girdiğimiz sene, Vedat'ın kazandığı sene.
Ha.
O zaman 10 bin alım vardı. Şimdi 2000 bin alıyorlar. O yüzden de normalde o zaman ben girdiğimde 245 almıştım. 250 idi baraj. Vedat da 255 almıştı. Yani o sıyırmıştı geçmişti.
Olsun, geçti mi geçti. Sonuca bakarız.
Heh, ben de işte barajda kaldım, geçemedim diye giremedim. Ama o zaman çalışmadığım halde alıyordum.
Hmm. Bu yıl çalıştın.
Ya şimdi abi ben günde 9 saat çalıştım.
<laughs>
10 saat çalıştım. Harbi bak
Hacı peki şöyle bir şey var. Bir dakika dur şeyi soracağım. Bu sınavda baraj kaçtı?
şeyin polis okulunun mu?
He. Puan.
260 falan mı?
Yani geçen yıla göre 5 puan daha yüksek yani.
Ya genelde 270, 260.
O civarlarda dolaşıyor yani değil mi?
Aha, evet.
Yani peki bu şeye göre mi belirleniyor? Atıyorum sınava girenlerin ortalamasına göre mi belirleniyor bu? Ay ananın ya. Nasıl geldim lan buraya? <laughs>
Onu tam olarak bilmiyorum da ben ham puanla giriyoruz ya biz, okulun verdiği puanı kabul et.
Ha, okul puanı kabul edilmiyor. Doğru tamam sen.
Okulu kabul etse ben her türlü giriyorum.
Ama okulu kabul etseler bu sefer de şey ha. Ne diyorlar ona? Puan baraj puanı yüksek olur. 280'lerde olur mesela anladın mı? Baraj.
Abi önemli olan ne biliyor musun? Ben zaten 40 tane Türkçeyi yaptım mı, 10 tane de sosyalden yaptım mı giriyordum. Matematiği falan yapmama gerek yok.
Hayır yapmana gerek var puanın hesaplanmaz. Yarım net yapman lazım.
Hayır biliyorum canım. Ya anladın ne demek istediğim. Bir tane tabii, bir tane tabii yapıyorum.
Yani işte,
Ben iki tane işaretledim, ikisi de doğru ama ya anasını satayım.
anladım.
Türkçeden 20 yanlış çıkarmak ne abi? Ben sadece Türkçe çalıştım ya 6 ay.
İşte demek ki Hasan öbürlerine de ağırlık vermen gerekiyormuş. Sadece Türkçe.
Abi yok yok. Bak benim tamam hepsini geç, benim zoruma giden ulan amına kodum. Ben 6 ay Türkçe çalışmışım. Nasıl 20 yanlış ya? Denemelerde 35'ten 40'tan aşağı düşmüyorum.
Yani şans şans diyemeyeceğim burada.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bir soru, bir soru var ya.
Şans diye bir şey yok.
Bak bir soru var ya. Bir sorudan 3 soru yapmışlar.
Hı.
O yüzden yapamıyorsun.
Öyle zaten, öyle zaten. Abi bunlar alışılmışın dışında bir şey değil. ÖSYM'nin adayları düşürmeye çalıştığı bir şey zaten bu. Amaç bu. Vallahi sen şu an şey yapıyorsun ya, sana sen garipsiyorsun ama garipsenecek bir şey yok ortada.
Hayır mesela şey düşün.
Olması gereken bu.
Yok yok. Benim garipsediğim olay bu. Tamam bunu yapacak amına koyayım da. Ben 3 sene sınava girdim. İlk defa girmiyorum. Tecrübesiz değilim. Diğer iki sınavlara çalışmadım. Çok basitti. Soruları gör kafan durur. Ben o zaman sallayıp 240 alıyordum. Ulan çalıştığım halde böyle bir sınav yok abi.
Hı hı.
Siktiler siktiler. Yemin ederim bak 3 senedir ard arda giriyorum ve hani ard arda girdiğim için tipleri de biliyorum. Ne tarz şaşırtma yapacaklarını da artık biliyorum. Ama bu başka bir boyut. Bunu bildiğim baştan araba yapmışlar sanki öyle düşün. Bir arabaya
Sınav sistemi de değişti Hasan, bilmiyor musun? Canım benim.
İşte değişti ya. Biz ağzımıza sıçtılar ya. Ağzımıza sıçtılar. Mesela Hüso bu sene kazanamazsa Hüso üçüncüyü dener mi bilmiyorum da ben şahsen denemesin. O da işte YouTube bir şeylere atılsın çocuk. Şahsen ben şu an hani ilk seneden ikinci seneden şu an dönerdim. Bir sene kaybım var.
Ben de mesela şeyde ikinci sınıfta sınıfta kaldım. Onu keşke o ikinci sınıfı biraz ders çalışıp şey yapsaydım yani geçseymişim dedim kendim. Niye boşu boşuna bir yılım gitmiş? Ay ananın ki nereye attın kendini?
Bak gene başladık amına koyayım.
Aa! Ben bu son bölümden nefret ediyorum ya. <laughs>
Ben gene burada kaldım bak izle.
Abi şaka mı bu?
Geçtim mi? Şaka mı bu deyip yanıma geliyorsun amına koyayım.
Ay senle birlikte attım diye geçtim ben de.
Şerro.
Hadi kız ne sandın? Alış kızım alış, burada hayat beyle. Hasancığım bir de benden sana tavsiye, yeni yapılan bir psikolojik bilimsel araştırmaya göre diye başlamak istiyorum lafıma. Bu arada seni yendim.
Kesin kesin İsveçli bilim adamları yapmıştır ama.
Yok <laughs> değil. Değil değil. Aşkım bir de her yaptığını herkese anlatma diye bir olay var. Nedeni şu. İşte nazar değer olaylarına falan girmeyeceğim. O zaten değiyor. Anladın mı? Başka bir yer yap ya. Forest değil, başka bir yer yap.
Sen şimdi mesela geliyorsun bana diyorsun ya ben YouTube'da şunu yapacağım, bunu yapacağım diyelim. Atıyorum işte bu kadar ders çalışacağım. Bunu yapmadan önce söylediğin zaman beyin bunu yaptım olarak algılayıp yaptım bak yaptım bitti olarak algılayıp şey yapıyormuş. Pasifize ediyormuş kendini. Gerekeni yapmıyormuş. Yapmak için bir çaba sarf etmiyormuş beyin. Bu psikolojik olarak kanıtlandı. Benden de sana güzel bir tavsiye. Tekte yeah. Anladın mı Hasan'cığım?
Anladım da şöyle bir şey var. Ben göt olma ihtimalimi düşündüğüm için öyle dememiştim.
Yok hayır hayır. Yani yapacağım edeceğimli konuşma. Sadece sessiz kal. Yaparız ya bir şeyler. Bir şey birileri sorduğunda ne yapmayı planlıyorsun? Yaparız ya. Allah büyük. Rızkımızı Allah veriyor. Anladın mı? Yani bu mod çok iyi. Hem insanlar senden beklentiye girmiyorlar. Çok mantıklı.
Benim hakkımda kim ne düşünüyorsa Allah ona 10 tane, 10 katını versin.
Yo ben onu hiç söylemem. Benim hakkımda kim ne düşünüyorsa Allah onun bin bir belasını versin. <laughs> Direkt. Nasıl? <laughs> İyi.
Bela sahibi olur.
Bak iyi de düşünüyorsa bak ne düşünüyorsa diyorum. İyi düşünüyorsa bin bir iyilik onu bulsun. Anladın mı? İyilik belası onu bırakmasın. Demek bu aslında.
Hey.
Anlayana. Şerefsiz. Niye tekte giriyorsun? Ben dedim benden izin aldın mı? Aç köpek.
ASMR videoları izleyelim mi ya yayın?
Ay. Var ya ben lan o Korelilerinkini izliyorum var ya nasıl canım. Lan canım şey çekmiyor anasını satayım de diyorlar ona. Noodle çekmiyor tamam mı? Durduk yere onları izliyorum ya böyle. Canım böyle bir noodle çekiyor. Bir sushi çekiyor lan canım sushi çekiyor. Anasını satayım.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yo yo ben onları böyle gerçekten işini yapan değil. Bizim Türkleri 3 yaşında hani 10-15 yaşında çocuklar çekiyor ya.
<laughs> Komedi amaçlı diyorsun.
Şey diyor iki tane negro bisküvi almış diyor ki evet arkadaşlar beraber arkadaşımla bisküvi yiyeceğiz.
Çepe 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 çepe. Püskürt mü? <laughs> Şey olunca benim çocuğum ya kesin.
Dün bir tanesini baktım böyle izledim falan.
ASMR için güzel bir ses kartın gerekiyor biliyorsun değil mi?
Evet.
Hay ananın.
Hoba.
Bende var kardeş. Aa! Bıktım.
Ses kartı öyle çok da güçlü bir şey olmasına gerek yok. Ortalama bulunuyor ya.
Ya 200 liralık almıştım ben var bende. Sleeper hoş geldin.
Ses kartını şeye ayarlıyorsun. Mikrofon desteğini biraz yükseltiyorsun. Daha doğrusu full'e getiriyorsun. Biraz yükseltme değil o. Full'e getiriyorsun. ASMR böyle var ya, en ufak çıtırtı, öbür odadaki çıtırtıyı duyuyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Ekran kartındaki ses kartı ne işe yarıyor o zaman?
Ekran kartında ses kartı mı var?
Pardon, anakart ya.
Ay gitme! Gitme! Gitme he. Tamam. <laughs> Kendimi yırttım.
Ses kartı oluyor ya.
Tamam, biliyorum biliyorum. O ses kartları işte normal bildiğin şu bilgisayara taktığın tak çalıştır şeyleri için çok ideal. Tak çalıştır mikrofonlar ya da normal 3,5 milim jack için çok ideal. Ama normal bu ASMR videolarını çekiyorsan yalıtımlı oda ve şey olması gerekiyor. Kesinlikle güzel bir ses kartının olması gerekiyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Mesela yayın açıyor olsak. Ya ne bileyim her şeyden bir tane alırız amına koyayım. Mesela iki tane almayız. Aynı odada aynı bir küçük bir evde.
He, aynı yerde olsak Hasan şey yaparız. Yani ajans gibi çalışırız ha, birbirimizin şeyini kullanırız.
Ya tek hayır tek bir bilgisayar yapar. Bitti gitti.
Zaten onlara iki girişli geliyor. Tamam mı? O ses kartları. İki tane kulaklık girişli geliyor.
Oğlum çoğaltırsın o kolay ya.
Hı hı.
Ya anasını satayım.
Yani gidersin mesela ortak YouTube kanalı açarsın. Tek tek YouTube kanallarımız var ya, ortak YouTube kanalı açarsın. Oraya da içerik üretirsin.
Tabii ki.
Ay ne oldu kız? Bu neydi şimdi Allah için?
Tek.
Allah senin belanı kaldırsın. Allah seni yapsın. <laughs> Bir tane şey videosu var ya. Bakın buradan kedisi hırçın olanlara sesleniyorum. Benim kedim bana teke tek çıkıyor. <laughs> Beni öldürecek diyor. <laughs> Yıkılıyor mu? Yıkılıyor mu videoya ya?
WhatsApp'a baksana gene bunlar bir şeyler konuşuyor.
Edi hoş geldin aşko. <laughs> Ne diyor bunlar ya? Dur hele bakayım hele WhatsApp'tan. Kamera ağzımın içine girmiş. Dur şuraya yazayım. Hele de susun ya! <laughs> Gruba attım. Au! Üstüme basıyorlardı kız. Ay bastılar. Vallahi bastılar üstüme.
Tunağına bastılar. Utanmıyor musunuz siz kocaman adama basmaya? Yalnız bana da bastılar <laughs> az önce.
<laughs> Elimize verdiler.
Lan geçemiyorum oğlum bu ne?
Hay ananın. Aa, çıldırıp.
Aa girdi kız. Aa yok girmedi. Bu ne be ya? Çok saçma bir bölüm olmuş. Gerçi Hasan sana da aç dedik gittin. Nerede bir siktir boktan bir bölüm var gittin onu açtın. Geç geç hadi geçsene be.
Ay.
O siyahlıkların üzerinde dur Hasan, seni yukarı atsınlar. O dur onun üzerinde.
Seni sıkıştırdım.
Diğer videoda görüşürüz. Dur lan. Dur, dur oğlum, ekran kaydı alıyorum.
Ne videosu lan?
Diğer videoda görüşürüz.